Merhaba sevgili YouTube takipçilerimiz. Kanalımıza hoş geldiniz efendim. Yine yeniden diyoruz. Sizlerle birlikteyiz. Neredeyiz efendim? Balıkesir, Gönen, Kaplıcalar Diyarı, meşhur Gönen'in Kaplıcalar Diyarı'nın olduğu yerde, Gönen'de. Evet, onun Karşıyaka Mahallesi, Karalar Çiftliği Mahallesi'ndeyiz efendim. Şu an tanıtacağımız evin 750 metrekare arsa alanına sahip, içinde 2+1 ebeveyn banyolu, yaklaşık 100 metrekareden imar edilmiş bir adet evimiz var efendim. Şimdi yavaş yavaş evin içine doğru gideceğiz. Çekimlerimize, evet, içeriği de tanıtarak çekimlerimizi yapacağız efendim. Böyle mini bahçemiz var evin ön tarafında. Birkaç tane erik ağacı, meyve ağaçları var. Küçük çiçekler falan ekilmiş. Burası daha iyi bir hale getirebilirsiniz. Burası da bu alana ait, araç parkı için bırakılmış ve arka tarafında gel Emreciğim. Evet, arkasında da çok güzel bir bahçe yapılmış. Efendim, şeftalinin çiçekleri açılmış. Evet, incir ağacımız var ve birçok meyveden oluşan bir sürü meyve ağacı ekilmiş buraya. Güzel bir bahçe. Aynı zamanda sebze ekebileceğiniz güzel alan da var efendim. Mini hobi bahçesi ve meyve bahçesi. Evin içine doğru gidelim. Efendim, evin içi gayet iyi, gayet güzel. Şöyle hemen sol tarafa girelim Emre'cim. Evet, odaları tek tek çekelim. 2+1 ebeveyn banyolu. Sağ tarafımız mutfak. Evet efendim, görmüş olduğunuz gibi sağ tarafı mutfak ve bahçeye açılan kapımız var efendim. Evet, bahçeye açılıyor. Evet, komşu tavukları burada geziyor ve çekime devam edelim. Kilitleyelim Emre Bey. Efendim, bir adet odamız da burada. Buradan da balkona çıkılıyor. Ön balkona çıkılıyor. Burası sobalı. Biraz tadilat yaparak sadece içinde aslında sadece boya ihtiyacı var. Onun dışında herhangi bir tadilata gerek yok. Efendim, ebeveyn banyosu. Termosifonu var. Görmüş olduğunuz gibi güzel bir ebeveyn banyosu var.
Evet, tuvalet ve ekstradan banyosu efendim. Görmüş olduğunuz gibi gayet güzel, kullanışlı ara koridoru görüyorsunuz. Ve nereye çıkıyoruz? Evet, terasa çıkıyoruz. Emre Bey. Emre'yi de size yakında tanıtacağım. Bu Emre kameranın arkasında. Terası görüyorsunuz. İkinci katı çıkma şansınız var. Yani bunu dubleks hale getirerek güzel böyle güzel bir villaya dönüştürebilirsiniz burayı. Burada bir adet asmamız var. Asmalar açılmaya başlamış. Arka tarafta da bir adet asma var. Destan Emlak aracılığıyla bu evi satacağız. Allah kısmet nasip eden telefon numaralarımızdan detaylı bilgi almak için bizlere ulaşabilir. Detaylı bilgi alabilirsiniz. Bizler de size buranın konumu hakkında detaylı bilgileri verebiliriz. 2+1 yaklaşık 100 metrekare alana sahip 750 metrekare arsadan oluşan Destan Emlak'tan satılık. Evet, köy evi diyelim ve bu güzel evi detaylı bilgileri için bizleri arıyorsunuz. Kanalımıza abone olmayı unutmuyorsunuz. Beğenileriniz için şimdiden teşekkür ediyor. Hepinize her neredeyseniz saygı ve sevgilerimi gönderiyorum. Allah'a emanet olun efendim.